Selçuk Bayraktar'ı hem ülkemizin yetiştirdiği önemli bir insan olarak hem de ben kendim de Trabzonluyum. Onun da Trabzonlu olduğunu biliyorum. Hem de bir hemşerim olarak seviyorum. Yani ülkemize çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum. Özellikle savunma sanayi alanında ya da gençlerin belli alanlarda kendilerini geliştirmesi adına çok fazla faydası olduğunu düşünüyorum.
Ülkemiz için çok iyi bir mühendis olduğunu biliyorum. Ee, aynı zamanda insansız hava araçları sayesinde bizi dünyaya tanıttığını biliyorum ve ülkecek onunla gurur duyuyoruz.
Yani tabii ki Selçuk Bayraktar'ı bir mühendislik öğrencisi olarak tanıyorum. Ee, yani Türkiye sanayi ve teknolojisinde çağ atlatmış bir birey diyebilirim. Uzun lafın kısası onu bir öncü olarak görüyorum.
Bence Selçuk Bayraktar çok azimli ve başarılı bir mühendis. Her Türk genci onun kadar azimli olmalı diye düşünüyorum.
Selçuk Bayraktar ismi benim için gururu ve Türkiye'nin geleceğini ifade ediyor. Bence çok başarılı bir insan.
Süper zeka, süper zeka.
Selçuk Bayraktar nasıl bu noktaya geldi? Nasıl çalıştı, neler yaptı, neler düşündü? Bunların hepsini sormak isterdim ve şu an için de mesela günde kaç saat çalışıyor, nerelere gidiyor, ne iş yapıyor, nasıl şeylerle uğraşıyor? Bunların hepsini sormak isterdim tabii ki.
Motivasyonu hakkında soru sormak isterdim ya. Motivasyonu hiç kaybetmeden devam ediyor. Hani bunu nasıl aynı düzeyde tutuyor, hatta daha ileriye taşıyor. Bunu çok merak ediyorum açıkçası.
Hayallerini, hayallerindeki bu başarının adımlarını sorardım. Nasıl zorluklarla karşılaştığı, önlerine ne çıktı, bunları nasıl aştığını sorardım.
Dünyaya sattığımız bir savunma sanayi teknolojisi ve bunu Türkiye ilk sıralarda yaptı zamanında. Bu, bunu yapan mühendislerin nasıl başarılı olduğunu, nasıl eğitim aldığını merak ediyorum açıkçası.
Bu azim ve başarısının sırrını çok merak ederdim açıkçası. Mesela biz de birçok konuda bazı hedeflerimiz oluyor ama bunu genel olarak gerçekleştiremiyoruz veya devam ettiremiyoruz. Yani onu bu kadar azimli yapan, onu ayakta tutan şeyin ne olduğunu çok merak ederdim.
E, Teknofest ile ilgili şöyle görüşlerim var. Ben kendime daha önce farklı TÜBİTAK'ın proje yarışmasında Türkiye derecesi almıştım. Benim kendi aile bireylerim arasında Teknofest'te yarışan kişiler var. Bu tarz projelerin özellikle gençlerin hem bilimsel yöntemleri öğrenmeleri için hem de kendilerini geliştirmeleri için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de daha fazla teknoloji alanında, daha fazla mühendislik alanında daha küçük yaştaki çocukların bile gelişmesi için Teknofest'i önemli görüyorum.
Yani Teknofest açısından e, imkanı olmayan ancak e, potansiyel olan birçok öğrenci var ülkemizde. Hatta bence çoğu öğrencinin imkanı olmuyor. Ancak Teknofest onlara böyle bir hem imkan hem destek e, sunarak onların aslında önünü açmış oluyor.
Bence mutlaka gidilmesi gereken, görülmesi gereken, deneyimlemesi gereken bir yer.
Herkesin bir proje yapabilmesine imkan sunuluyor.
Biz öğrenci topluluğuyuz, MAKÜ Gençlik ve Spor Topluluğu. Kendimiz bir proje üretmek istediğimiz zaman bize destek çıkabilecekleri için, böyle bir proje bize sundukları için Selçuk Bayraktar'a çok teşekkür ediyoruz.